E, kefir ve bozayı sormuş.
Kefir ve boza alkolleşme şeyi, bunlar kend, bunlara dışarıdan alkol katılma yoktur.
Yani mayalanma.
Dışarıdan alkol katılma olmadığı için bunların kendi içindeki alkollenme durumu vardır. Ekşime ve köpürme, köpük atma gibi durumlar vardır. Eğer köpük atarsa, yani diyelim ekşirse veya sekir çok içilmesi sekir verecek duruma gelirse bunlar caiz olmaz. Ama e, taze, yani ekşimemiş. Kefirin kendi bir ekşilik vardır zaten. O taze, tazeyken olan ekşiliktir. Bozanın da bir nevi mayhoşluk vardır. O mayhoşluk da kendi asli mayhoşluğudur. Onu kastetmiyoruz. Hani beklenmeden dolayı olan ekşimeyi, bozulmayı herkes anlar. E, dolayısıyla e, normal şu anda yani günü geçmemiş e, olan, e, bugün de başka bir soru burada gelmişti. Evde yapılan kefir ve boza diyor.
Evet.
Yani bunun evde yapılan, dışarıda yapılanı fark etmez.
Aslında daha önceleri evde yapılıyordu. Şimdi dışarıda hazır hale döndü.
E, şimdi evde dışarıda fark etmez. Mühim olan e, bunun asli haletinden, taze halinden değişip, bozulup, çıkıp e, çoğu sarhoş edici duruma geldiyse bunun da damlası bile caiz olmaz. Ama şu anda piyasada böyle ekşimişler makbul değildir. E, satılmaz. Bunu adam geri iade eder. E, yani böyle bir ekşiliği makbul olan e, sarhoş olmak için içilen bir şeyler de değildir. Dolayısıyla şu anda piyasalarda yani günü dahilinde, günü geçmemiş, dışarıda kalmamış, işte bekletilmemiş, sıcakta kalmamış falan. E, dolayısıyla e, ekşimemiş olanlar içilir.
İçilir. Ca evet, helaldir yani.
Helaldir.
E, kefir ve bozayı sormuş.
Kefir ve boza alkolleşme şeyi, bunlar kend, bunlara dışarıdan alkol katılma yoktur.
Yani mayalanma.
Dışarıdan alkol katılma olmadığı için bunların kendi içindeki alkollenme durumu vardır. Ekşime ve köpürme, köpük atma gibi durumlar vardır. Eğer köpük atarsa, yani diyelim ekşirse veya sekir çok içilmesi sekir verecek duruma gelirse bunlar caiz olmaz. Ama e, taze, yani ekşimemiş. Kefirin kendi bir ekşilik vardır zaten. O taze, tazeyken olan ekşiliktir. Bozanın da bir nevi mayhoşluk vardır. O mayhoşluk da kendi asli mayhoşluğudur. Onu kastetmiyoruz. Hani beklenmeden dolayı olan ekşimeyi, bozulmayı herkes anlar. E, dolayısıyla e, normal şu anda yani günü geçmemiş e, olan, e, bugün de başka bir soru burada gelmişti. Evde yapılan kefir ve boza diyor.
Evet.
Yani bunun evde yapılan, dışarıda yapılanı fark etmez.
Aslında daha önceleri evde yapılıyordu. Şimdi dışarıda hazır hale döndü.
E, şimdi evde dışarıda fark etmez. Mühim olan e, bunun asli haletinden, taze halinden değişip, bozulup, çıkıp e, çoğu sarhoş edici duruma geldiyse bunun da damlası bile caiz olmaz. Ama şu anda piyasada